Kehf suresinde altmış ila seksen ikinci ayetine kadar yirmi iki ayetlik bir pasajda Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam'ın yaşamış olduğu bir kıssadan bahseder. Oraya girmeyeceğim, vaktimizi aşar. Fakat oradan sabırla alakalı size bir şey söyleyeceğim. Çünkü bu kıssa baştan sona kadar sabır imtihanı karşısında mümin ne yapacak onu bize gösteriyor. Hazreti Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'la yapmış olduğu bu yolculukta ne diyor ona Hızır? Sen benimle seyahata, sen benimle gezmeye sabredemezsin diyor. Hazreti Musa diyor ki sabredeceğim diyor. Sana bir şey sormayacağım diyor. Bu şartlar altında bu anlaşmayla birlikte yola çıkıyorlar. Önce orada garibanların, fakirlerin, zavallıların bir balıkçı gemisini, teknesini hafif bir hasar vererek yan yatırttırıyor. Sabredemiyor Hazreti Musa Aleyhisselam, soruyor. Anlaşmayı bozuyor. Sonra devam ediyorlar. Karşılarına çıkan bir çocuğu o kişi öldürüyor. E gel de sabret. Hazreti Musa Aleyhisselam sabredemiyor. Yine soruyor. Sen suçsuz, masum bir çocuğu nasıl öldürürsün? Bir can karşılığı olmadan. Anlaşmayı bozdun. Bir daha sormayacağım. Sonra devam ediyorlar. Bir yere uğruyorlar. Oradan erzak yiyecek, içecek, yorgun halde istiyorlar. Fakat onlar onu tersliyor. Hiçbir şey vermiyorlar. Bir duvara yaslanıyorlar. Yıkık dökük, her an yıkılmak üzere. Gel bana yardım et, şu duvarı tamir edelim. Ondan sonra duvarı tamir edince anlayamadım gerçekten, yine karışıyor, yine müdahale ediyor. Hazreti Musa Aleyhisselam hayatın içerisinde muhterem kardeşlerim, imtihan mı değil mi acaba şu anda Allah beni ne şekilde sınadı, daha kafamız karışıkken o anlarda nasıl karşılık vermemiz gerektiğini bize bildiren bir kıssayı bildiriyor burada. Birincisinde, hani bazen şer gibi görünen şeylerde hayır vardır diyor ya Rabbimiz Allah Celle Celaluhu. İşte o gemicik fakirlere aitti. Fakat orada bekleyen o zalim kral iyi gemileri insanların elinden aldığı için ben onu hasarlı gösterdim ki o zavallılar ekmek teknelerini kaybetmesin. Küçücük bir tamirle birlikte meseleyi kurtardılar. Fakat sen buna sabredemedin. Demek ki muhterem kardeşlerim, bu birincisinden öğreneceğimiz, bazen biz ne olduğunu anlayamadığımız şer gibi görünen olaylarda eğer Allah'a tevekkül edersek, sabredersek zaten gücümüz yetmiyor değiştirmeye. O zaman Allah bak onu nasıl hayır eyleyecektir mesajını alıyoruz sabredenler için. İkincisinde çocuk olayında. Biraz evvel dedik, imtihanların belki en acısı Allah muhafaza buyursun. Çocuğunu kaybetmiş, çocuğu ölmüş bir kişi, ilerisinin sonunun ne olduğunu bilmediğimiz bir evlat. Daha küçük, daha tertemiz, daha günahsız, daha suçsuz. Fakat ileride ne diyor Rabbimiz ayeti kerimenin devamında? Onları yoldan çıkaracaktı. Onlara zararı olacaktı o evladın. Allah onlara daha hayırlı bir evlat vermeyi diledi.
Öyleyse sonunu kestiremiyorsak, sonunun ne olduğunu anlayamıyorsak, Ya Rabbi bunu sen vermiştin, sen aldın. Senden daha iyisini, daha hayırlısını vermeni bekliyorum Ya Rabbi diyerek, vererek imtihan etmiştin, alarak imtihan ettin. Ben sabrediyorum Ya Rabbi, dilersen yine verirsin diyebilmektir. İmtihanın ikinci bölümü. Sonra o duvarı yapmaları muhterem kardeşlerim. O da bize şu mesajı veriyor. Hazreti Musa ile Hızır kıssasında o duvarı niye tamir ettiler? Özetle şöyle demeye çalışalım. Sen mümin olarak, sen Müslüman olarak Allah'ın sana yüklediği sorumlulukları, görevleri yerine getirirsen, sonunu Allah'a havale edip beklersen, işte o duvar tamir olayı dahi, duvarı tamir ettirmek için dahi Allah Hazreti Musa gibi peygamber gönderir. Çünkü ayetin devamında ne diyor? وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. Şu duvar var ya, iki yetime ait bu arazi. Duvar yıkılsa altında bir hazine var. Onlar daha büyümeden hazineyi zalimler eline geçirecek. Çocukların eline bir fayda olmayacak. Onun için biz diledik ki diyor Rabbimiz, onlar büyüsün, yetişsin, kendi kudretleriyle o hazineyi kendileri eline geçirsin. Sen sana düşen görevi yaparsan, gerisini Allah'a havale edersen, varmak istediğin hedefe varmadan ölecek olursan dahi Allah o hedefi gerçekleştirir. Senin çocuklarını dahi korur. Sen hayattasın değilsin fark etmez. Ve kâne ebûhumâ sâliha. Onların babaları salih insandı diyor Rabbimiz. Onun için Allah belki babalarının ulaşamadığı hedefi, o hazineyi yavrularına verememesini o hedefe Allah ulaştırdı. Salihti çünkü. Sabretmişti çünkü. İşte muhterem kardeşlerim, Hazreti Musa'nın Hızır Aleyhisselam'la olmuş, yaşamış olduğu bu kıssada gerçekten çok önemli dersler var. Müminlerin çıkarması gereken.